Ünlüler, deprem bölgesine yardımlara devam ediyor.
Sevgili dostlar, herkese saygılar, selamlar. Çok çok büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Gerçekten bu hafta hepimiz çok yıprandık, çok üzüldük, çok ağladık. Ama aynı zamanda da çok güzel kenetlendik birbirimize ve bu zorluğun üzerinden hep beraber gelmeye çalışıyoruz. Çalıştık ve çalışacağız. Şimdi size içimizi birazcık olsun rahatlatabilecek, güzel hissettirebilecek bir haberle geldim. Türkiye'deki on iki bine yakın özel okul ve dershanenin bağlı bulunduğu altı adet dernek birleşerek bir platform oluşturuyorlar. Bu platformun adı misafir öğrenci nokta org. Ne işe yarıyor bu platform? Özel okullar ellerindeki boş öğrenci kontenjanlarını buraya bildiriyorlar. Dolayısıyla bir öğrenci havuzu ve kontenjan havuzu oluşuyor. on ilde depremden etkilenen öğrencilerin velileri de bu platformdan girerek çocuklarını yüzde yüz burslu şekilde bu kontenjanlara yazdırabilecekler. Çocuklar hem eğitim, hem gıda, hem e, giyim, hem kırtasiye, her türlü şeyde yüzde yüz burslu olacaklar. O yüzden misafir öğrenci nokta org sitesinden bu işlemi yapabilirsiniz. Şu anda üç yüz altmışa yakın özel okul buraya kontenjan bildirmiş durumda. O yüzden öncelikle bu üç yüz altmış okula çok teşekkür ediyorum. Gerçekten minnettarız onlara. Ama aynı zamanda geriye kalan yaklaşık on iki bin özel okul ve dershane olduğunu biliyoruz. Geriye kalan özel okul ve dershanelerin de acilen buraya ellerindeki kontenjanları bildirmelerini rica ediyoruz. Böyle büyük bir felakette herkes elini taşın altına koyacak. Hep beraber birlik olacağız ve çocuklarımıza daha güzel bir gelecek sunmaya çalışacağız. O yüzden lütfen kontenjanlarını bildirmeyen özel okulları bu platforma acilen kontenjanlarını bildirmeye davet ediyorum. Velilerimize de çağrım, misafir öğrenci nokta org'dan girerek gidecekleri şehirde veya bulundukları şehirdeki özel okulları oradan tarasınlar ve mevcut kontenjanlara çocuklarını yazdırmak isteyenler yazdırsın. Çok teşekkürler. Saygılar, selamlar.
Milletçe hepimizin başı sağ olsun. Korkunç bir süreçten geçiyoruz. İnanılmaz kötü şeyler deneyimliyoruz. Ee, çok güzel şeyler de oluyor bir taraftan. O da nedir? Birbirimizle dayanışmamız. Bence e, başka bir ülkede e, rastlanamayacak kadar değerli. E, bugün de başka değerli bir projeden söz etmek istiyorum. E, özel okullar bir araya gelerek e, bu projeyi e, hayata geçirdiler. Bence çok anlamlı bir proje. Depremden zarar gören şehirlerdeki aileler başka e, şehirlere göç ederse e, evlatları bu değerli projeden faydalanabiliyor. Tamamen ücretsiz, yüzde yüz burs, e, yemek ve kitaplar dahil, kırk beş şehir, e, üç yüz kırk beş okul, e, dahil bu projenin içine. Şu ana kadar kontenjan beş bini art geçti. Amaç da elli bin ile yüz bin arası öğrencinin faydalanmasını sağlamak. misafir öğrenci nokta org sitesine girerseniz misafir öğrenci nokta org daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Lütfen girin. Eğitim bu noktada en çok üzerinde durmamız gereken şey ve hiçbir şekilde kesintiye uğramamalı. Teşekkür ediyorum.
Çok büyük sıkıntı çadır. Temel bir sıkıntı haline geldi. İnsanlar kendi çadırlarını verebilirler. O bile bir işe yarar. Yani sizin ormanda, piknikte kullandığınız bile bir işe yarar oralarda. Çünkü durum çok kritik. Odun sobalarınız varsa lütfen bunları verin, derhal verin. Çünkü orada elektrik yok.
Evet, sonunda Malatya'ya gidebildik. Şu anda biz de Malatya e, İnönü Üniversite mutfaktadayız. E, yemekhanedeyiz. Burada gerçekten ekipmanları var, şey, eleman var. Şimdi güzel bir e, planlama yapıyoruz Kızılay birlikte. Dağıtım için, program için her şey yolunda gidiyor. Destek ihtiyacı olacak. Evet. Sabah buradayız ekiple. Bugünkü şey e, kuru fasulye, kıymalı kuru fasulye, şey mantarlı makarna göndereceğiz. Ortalama bir şey kırk bin porsiyon yemek yapacağız. Sağ olsun burada ustalar da yardım ediyorlar. Ee, yakın restoranlarda ve burada üniversiteden. Ee, birçok mesajı geldi yardım etmek isteyenlere. Ben şey e, bu servisten sonra bir konuşacağım. E, çünkü dağıtıma çıkıyorum yemek vermeye. E, ama anlatacağım çünkü birkaç tane özel konu var bu yardım konusunda.
Herkese merhabalar. Ee, yani şu an eve gelip uyudum, duştan çıktım. Ee, bu halde e, hikaye attığım için herkesten özür dilerim ama bilgilendirme yapmak istedim çıkan haberler üzerine. Enkaz başındaki ablası Semiha ve abisi Burak'la konuştum az önce. Telefonlar çok zor çekiyor. Az önce de C Z N Burak'la da konuştuk. Enkaz başında heyecanla çıkmalarını bekliyorlar. Aldığım bütün bilgiler enkaz başındaki insanlardan ve çıkan haberlerin doğru olmadığına dair. Hatta abisi termal kamerada ısı göründüğünü söyledi. Lütfen yanlış haberlere mal vermeyelim. Biliyorum herkes iyi olsunlar istiyor. Biz de öyle istiyoruz. Ee, Taha için çabalayan herkes de öyle istiyor. Bunu biliyoruz. Ama ne olursunuz e, bir şeyleri paylaşırken daha teyit ederek paylaşırsak çok sevinirim. İnşallah güzel haberlerini alırız. Ben herkesin temennisinin bu yönde olduğundan eminim. Dualarımızı eksik etmeyelim. Şu an enkaz çalışması devam ediyor. Abisi kolay olmadığını uzun Ee, video yarım kaldı yetmediği için. Ee, abisi enkaz çalışmasının kolay olmadığını, uzun sürdüğünü söyledi. Zaten haber gelince bize de mutlaka telefon açacaklar. Ben rica ettim. Olumlu ya da olumsuz her haberde doğru şekilde bize bilgi verin dedim. Yani inanın şu an ne konuşacağımı bilmiyorum. Ellerim ayaklarım titriyor. İnşallah güzel haber alırız. Ee, bu haberlerin aksinde bir haber alır, alırız. Çok da konuşamıyorum gördüğünüz gibi. Dualarınızı eksik etmeyin.
Merhabalar, şu an Antakya'dayız. Ee, arkadaşım Haydar için özellikle buradayım. Ee, henüz bir haber yok, hala çalışıyor arkadaşlarımız sağ olsunlar. Bir de Akevler'e bizim operatör vinç desteğine ihtiyacımız var. Ama şöyle bir ricamız olacak. İnsanlar çok fazla buraya gelip e, ilgileniyorlar yine de sağ olsunlar ama e, maalesef o biraz bu durumu e, iyi duruma sevk etmiyor. O yüzden de lütfen gelmemelerini rica ediyoruz. Teşekkürler.
Herkese merhabalar. Gerçekten bugün uyandığımdan beri o depremi yaşayan akrabalarımdan duyduklarım iyice psikolojimi yerle bir etti. Yaşadıkları an ve an ağlayarak anlatmaları, karşılıklı ağlaşmalarımız. Yani yine çok ağladığımız bir gündü. Şimdi gelenleri karşılıyoruz. Otellere yerleştiriyoruz. Ee, inşallah Allah izin verirse umuyorum bir saate anneme babama da kavuşmuş olacağım. Yani bizde durum bu. Ay, İnanamıyorum yani balkondan atlarken ayağını işte kıranlar, incitenler. Bildiğiniz bir savaş gazileri gibi ya. Yani o anları çekemem herhalde ki gösteremem. İbret olsun diye de göstermek lazım belki, bilmiyorum ki. Ama bugün çok fazla paylaşım da yapamadım. Gönderdiklerinizi de paylaşamadım. Çok paylaşımlara vaktim olmadı. Evet, Kadriye ablamlar da geldi. Ben bu videoyu niye çekiyorum? Bir kere gerçekten Highlight Otel'e, Hamit Bey ve personele teşekkür ediyoruz. Normal şartlarda burası e, belirlenmiş bir otel değildi ama kendi isteğiyle hayırsever bir e, otel olarak da ne yaptı? Ev sahipliği yaptı. Çok teşekkür ediyoruz. Yine Antakya'dan akrabalarımız geldi.
Arkadaşlar merhaba. Lütfen bu videoyu görenler iyice araştırmaya koyulsun. E, Hatay'dan yeni döndük biz. Oradaki e, arama kurtarma ve sağlık ekibiyiz. E, ve şu an or- oraya tekrardan dönmeyi düşünüyoruz. Hijyen ekibi olarak e, hijyen ekibi kuracağız oraya. E, çünkü oradaki cesetlerden yayılan maalesef virüsler vesaire olacak ve bunun yayılmasını engellememiz gerekiyor. Bunun için lütfen tanıdıkları olanlar, çevresinde ilaç şirketleri, ilaç firmaları vesaire bize bazı şeyleri sağlamaları gerekiyor. Alkoldür, dezenfektandır, e, beyaz tulumlardır, bunların makineleri vesairesi. on on beş kişilik, kişilik bir ekip kurduk e, ve şu an bizim tek ihtiyacımız olan şey malzemeler. Lütfen bunu iyice çevrenize yayın. Bu konuda bize yardımcı olabilecek insanlar, firmalar, şirketler bize ulaşsın. Özelden numaramı yazabilirim bu konularda ulaşabilecek kişilere.
En azından birebir iletişim kuralım. Birkaç gün içerisinde, yani en kötü iki üç gün içerisinde biz tekrardan Hatay'a dönmemiz gerekiyor. Sadece Hatay değil, çevre illere de geçeceğiz fakat ilk başta bizim hedefimiz Hatay olacak. Teşekkür ederim.